Hepinizin bildiği gibi 35 gün önce büyük bir felaketle milletimiz karşı karşıya kaldı. Acımız çok büyük oldu. Yıkımlar çok derin oldu. Ama Allah'a çok şükür dünyada örneği görülmeyen bir felaketin 35 gün içerisinde her türlü tedbiri alarak insanlarımızın geleceğe umutla bakmasına imkan tanıyan bu çalışma ortamında temel olarak ifade etmeliyiz ki Allah'a çok şükür güçlü bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Allah'a çok şükür siyasi yönden kararlı, sorunları çözmede kabiliyetli, arkadaşlarıyla hizmet yarışında birbiriyle yarışan bir yönetimimiz var. Ama onun yanında her şeyden daha derini sizin gibi aziz milletimizin güzide evlatlarının bu felaketi aşma konusunda ortaya koymuş olduğunuz irade takdire şayandır. Kayıplarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmetler diliyorum. Acılarımızı paylaşıyorum. Milletimizin başı sağ olsun diyorum. Ama biliniz ki çok kısa süre içerisinde Kırıkhan ayağa kalkacak, hayat normalleşecek, insanlar yine mutlu olacak. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.